Merhaba arkadaşlar, ben Robo Mike. Bugün sizlerle renk sensörlerini, nasıl diyeyim şimdi, bir sürü sensör biliyoruz. Renk sensörü, temas sensörü, bir sürü de dört çeşit sensörü var. Bunlardan en önemlilerinden ve en yararlılarından biri olan renk sensörünü deniyoruz. Evet, öncelikle burada burayı daha önce size söyledim mi hatırlamıyorum. Burada Easily ve Prime var. Biz önceki shortslardan da bildiğiniz gibi biz bu bisikletliyi yapmıştık. Ama şimdilik Prime'e giriyoruz. O set. Şimdi burada önceki kodlarımızı görebiliyorsunuz. Eğer e, önceki kodlarınıza ulaşmak istiyorsanız. Şimdi yeni projeye giriyoruz. Ve oluştur diyoruz. Evet arkadaşlar, yazacağımız kodlar şu şekilde. Ee, şimdi iki tane sensör olacak. Sensörlerin birine mavi gösterdiğimizde, o sensörlerin birine mavi gösterdiğimizde böyle biri diyecek, yani sinirli kedi gibi. Biri de sarı gösterdiğimizde ise, şu an ikisini tutuyorum, hatta vuracağım birbirlerine, ses geliyor mu? Evet arkadaşlar, ses geliyor mu? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu şekilde olacak. İki sesi de farklı yerden alacağım. Kendim yapmayacağım. Orada hazır seslerden alacağım. Bunu da size galiba ilk defa gösteriyorum. Evet, şimdi gelelim. Önce kontrollere gelelim. Buradan sürekli tekrarla ve eğer ise'yi alıyoruz. Sürekli tekrarla burada ve eğer ise de burada. Sürekli tekrarlayı şu şekilde koyuyoruz. Eğer ise'yi de içine koyuyoruz. Şimdi buradan motorlar değil sensörlere gelmemiz lazım. Buradan şunu alıyoruz. Alamadım. Alıyoruz ve bizim A'da değil F'de e, ve kırmızı değil sarı. Bunu siz kendiniz değiştirebilirsiniz. Şöyle taktığınız yere göre. Şimdi seslere gelelim. Evet. Burada sesi bitene kadar çala basıyoruz. Alıyoruz. Şimdi buraya girdiğimizde Cat Meow da şu an bu. Buraya basıyoruz. Şimdi Cat Meow'da şimdi bunu kopyalıyoruz.
Kopyasını çıkar diyelim. En üstten kopyaladık. Şimdi burayı ses var. Başınızı ağrıtabilecek. Bakın. Başımı ağrıtıyor burası. Buraya cat yazıyoruz. Tabi Spike İngilizce olduğu için buraya İngilizce kedi, kedi, kedi yazmamız lazım. Cat yazdım. Enter'layalım ve benim blokta kalmış. Bakın. Cat is. Burada şimdi ben burada gezerken şunu fark ettim. Ben böyle bir ses istiyordum. Ama bu da şey gibi geldi. Fakat bunu hiç denemediğim için biz denediğimizi kullanalım. Angry Cat diyelim. Ee, hemen ses de bu şekilde çıkalım buradan. Tekrar giriyoruz. Angry Cat'i seçiyoruz. Burada cat meow ve bu kadar. Merhaba arkadaşlar. Ben Robo Mike. Bugün sizlerle korku, korkmuş kedi ve sinirli kedi projemize başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi burada beynimiz, ihtiyacımız olanlar beyin, mavi ve sarı çubuklar ya da materyaller. İki tane siyah, bulunması en zor parçadan. Tabii en kolayı da diyebilirsiniz. Ve iki tane gördüğünüz gibi renk sensörü. Bir arkadaşımız demiş ki abi çok iyi anlattın mesafe sensörünü, öbür sensörleri de anlatır mısın demiş. Bu, bugün onun, o arkadaşımızın isteğini yapıyoruz. Bir sürü sensörümüz var. Yaklaşık dört tane sensörümüz var. Hatta fazla bile olabilir. Şu şekilde onlardan biri renk sensörü. Bunlara renk okutuluyor adından belli olduğu gibi. Evet, öncelikle platformumuzdan gereksiz olanları çekelim. Şimdi öncelikle beyni alıyoruz. Şu en önlerine siyah parçalarımızdan takıyoruz. Şu şekilde oluyor. Ardından bu renk sensörlerimizin şu alt kısmından, üstten böyle biraz kötü oluyor gibi, buradan boyunuza ulaşacak şekilde takıyoruz. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, böyle F L L gibi yarışmalarda buna çok kablo düzenine çok dikkat ediyorlar. Bu yüzden A'ya ya da E'ye takmanızı öneriyorum. Tabi bu değişebilir. Hatta bunu şöyle mi tutsak? En son yazdığımız baş aşağı kutu duruyor galiba. En son ben yaptığımızda baş aşağıydı. Ya da böyle iyi gibi. Şu şekilde E ile F'ye takalım. Hop.
Şimdi kameramandan kameramanlığa biz atlıyoruz. Şu şekilde robotumuz. Renk sensörleri, siyah parçalarımız ve şu şekilde beynimiz buralara takıyoruz. Şimdi evet, şey düşmüştük. Ama neyse. Burada bizim kodlarımız A ile B'ye takılıydı. Şimdi burada F ile E'ye takılı. Bu yüzden F'ye ve E'ye farklı okutuyoruz. Evet. Şu şekilde. Şimdi açalım robotumuzu. Bu arada şuradan da bağlayalım. Ile yeşil. Bağla diyelim. Şu anda bağlanıyor ve bağlandı. Süper. Şimdi kodlarımızı arkadaşlar bu şekilde deneyelim. Şimdi öncelikle başlatalım. Hop. Şimdi buradan şimdi F neymiş? F sarı okuyormuş. Tamam. Ben yanlış okutuyormuşum. Bence çok iyi oldu.